Merhaba arkadaşlar, İnsan İlişkileri ve İletişim dersinin birinci haftasının konularına başlıyoruz. Bu dersin kapsamı içinde insan ve toplum kavramlarından yola çıkarak iletişim ve ilişki kavramlarının çözümlenmesiyle konuların daha kapsamlı incelenmesi hedeflenmekte. İnsanlar iletişimi kendilerini anlayabilmek, başkalarını anlatabilmek, başkalarını tanımak ve etkilemek amacıyla kullanırlar. İletişim kişiler arası ilişkileri, örgütleri, toplumları oluşturan ve bir arada tutan temel etkendir. Toplumsal yaşam içinde bireyin benliğini var edebilmesi ve başkalarıyla birlikte bir işi gerçekleştirebilmesi ancak iletişimle olanaklıdır. Birey kendi deneyimleri kadar iletişim yoluyla başkalarının deneyimlerinden de yararlanarak yeni bilgi ve becerilere ulaşır. İnsan doğduğu andan itibaren çevresiyle iletişim kurmaya çalışır. Gelişen teknoloji bir yandan iletişimi kolaylaştırırken diğer taraftan karmaşıklaşan dünya ise iletişimi giderek zorlaştırmaktadır. Bu nedenle günümüzde iletişim bir insanın teknik olarak bilmesi ve becerilerini iyice geliştirmesi gereken bir araç olmuştur. Dengeli ve olumlu ilişki kurabilen kişilerin duygusal güvenlik içinde oldukları, olayları, durumları gerektiği biçimde yorumlayabildikleri ve kendileri kadar çevresindeki insanların gelişimine katkı getirme çabası gösterdikleri de belirtilmiştir. İlişki, iki veya daha çok insan arasındaki karşılıklı ilgi, bağ, münasebet, temas, dayanışma anlamına gelmektedir. İlişki uzun süre karşılıklı etkileşimi içermektedir. Bir kişiyle bir defa karşılaşmak ya da aynı zamanda bir tarafın başka bir tarafa mesaj yollaması ilişki olarak adlandırılmaktadır. İletişim, ilişkiyi de içinde barındıran ama daha üst bir şapka olmakla birlikte ilişki iletişimle başlamakta, iletişimin kesilmesiyle sonlanmaktadır. İki birey arasındaki ilişki dört aşamadan geçerek kurulmaktadır. 1. İlişkisizlik. Bu aşamada iki birey birbirlerinin varlıklarından haberdar değildir. Burada ilişkinin gelişip gelişmeyeceğini belirleyen en önemli etken fiziksel ya da mekansal yakınlıktır. 2. Farkında olma aşaması. Bu aşamada bireyler arasında henüz ilişki yoktur. Bireylerin birbirleri hakkında izlenimleri dışsal özellikleri üzerine temellendirilmiştir. Yani bunlar güzellik, çirkinlik, giyiniş, davranış özellikleri ve buna benzer şeyler. Üçüncüsü yüzeysel ilişki aşaması. İki birey arasında ilişki kurulmuştur ama yüzeyseldir. Çekiciliğin olup olmayacağı, ilişkiden alınan pekiştireçlerin miktar ve özelliğine, tutum ve benzerliğine ve sosyal onaya bağlıdır. Dördüncüsü, karşılıklı ilişki aşaması. Bu aşamada kurulan ilişki Daha yakın, samimi hale gelir. İletişim, insanlar arasında bağlayıcı ve vazgeçilmez unsurlardan birini oluşturmaktadır. İnsan, iletişim becerileri sayesinde toplum içinde ve birey olarak yaşamayı ve kendini var kılmayı başarmaktadır. Gürgen, iletişim becerisinin niteliklerini şu şekilde özetlemekte. Konuşma, yazma, okuma, dinleme ve düşünmeyle ilgilidir. Sözlü iletişim açısından iletişim becerisi, iyi söyleyiş, sözcük zenginliği, iyi tümce kurma, uyumlu söz dizimi, gerekli ve uygun sözcüklerin seçimi gibi konuları kapsar. Mesajlar, herhangi bir iletişim aracıyla iletildiğinde de uygun aracın seçimi, seçilen araca uygun şekilde mesajın kodlanması, mesajların yapısına dikkat edilmesi de yine iletişim becerisiyle ilgili konular arasında yer alır. İçinde yaşadığımız çevresel, toplumsal ve kültürel ortamın özellikleri de iletişimimizi gerçekleştirmemizde son derece önemli rol oynar. Hepimiz bireysel ve toplumsal yaşamlarımızı belirli kurallar ve sınırlılıklar içinde sürdürürüz. Tüm insanları şu ya da bu şekilde kuşatan bu koşullar iletişim kurma biçim ve özelliklerini de belirler. İnsan ve iletişim konusunda ilk yapılması gereken iletişim kavramını detaylı bir şekilde incelemek ve anlamlandırmak olmalıdır. Davranış bilimleri dersinde anlatılan insan ve insan özelliklerine bir atıfta bulunursak orada şöyle deniyordu. İnsan da her canlı gibi doğar, yaşar ve ölür. İnsanın belirli bir anatomik yapısı vardır. Bu yapı kalıtımsal öğelerle belirlenir. İnsan türünün anatomik yapısı başka canlı türlerinden kesin olarak ayrılırken kendi aralarında da bazı farklılıklar görünür. Örneğin herkesin boyu, beden biçimi, ten rengi gibi özellikleri aynı değildir. Diğer canlılar gibi insanın da kendi yaşamını ve türünün varlığını sürdürebilmesi için temel fizyolojik ihtiyaçları vardır. İnsanın doğumundan ölümüne kadar gelişmesinde önemli olan çeşitli ruhsal ihtiyaçları vardır. İnsanın bir ruhsal yapısı ve kendine özgü kişilik özellikleri vardır. Bunlar diğerlerinkinden az veya çok farklı olabilir. İnsanın olgunlaşma yeteneği vardır. Bu yetenek öğrenme yeteneği ve toplumsallaşmayla yakından ilgilidir. İnsan düşünen bir varlıktır. Sağlıklı bir insanın düşünme süreci temel olarak mantıklıdır. Mantıklı düşünme süreciyle ruhsal ve toplumsal yaşamını düzenler. Bununla birlikte insan kimi zaman mantık dışı düşünceler de ortaya koyabilir. İnsan soyut düşünme yeteneğine de sahiptir. Sözcükler, deyimler, simgeler gibi anlam kalıpları oluşturur. Bu anlam kalıpları aracılığıyla diğer insanlarla daha kolay ve daha etkin iletişim kurar. Bazı olayları zihninde canlandırır, hayal kurabilir. Her insan hata yapabilir. Bir hatadan yararlanarak daha sonraki yaşamında hata yapma olasılığı azalır. İnsan konuşma özelliği olan tek varlıktır. İsteklerini, eğilimlerini, duygu ve düşüncelerini konuşma yoluyla karşısındakine aktarır.
Başka insanlarla anlamlı ve yararlı ilişkiler kurar. Bu nedenle insan toplumsal bir varlıktır. İnsanın kendisini, diğer insanları, doğayı ve çevresini tanıma isteği ve merakı vardır. İnsan fiziksel ve toplumsal çevresinden etkilenerek bir yandan da onlara etkiler. Çevresi üzerinde değişiklikler yaratabilir. Diğer insanlarla birlikte toplumsal yaşam biçimi oluşturur. Yaşadığı toplumun kültürünü alır ve onu geliştirerek sürdürür. Kendisine ve topluma yönelik her türlü tehlikeyle mücadele eder. İnsan zaman kavramıyla iç içe yaşar. İçinde bulunduğu zamanı yani şimdiyi yaşarken aynı zamanda geçmişi veya geleceği düşünebilir. Öğrenme ve öğrendiklerini saklama yeteneği vardır. Öğrendiklerini daha sonra çeşitli amaçlar için kullanabilir. Her insan özellikleri yönünden tektir. Aynı olayla karşılaşan iki insanın, aynı ailenin iki bireyinin bu olaydan etkilenmeleri aynı değildir. Olaya tepki gösterme biçimleri de tamamen aynı değildir. İnsan sürekli bir değişim içindedir. Değişme olgusu insanın gelişmesini de beraberinde getirir. İletişim kavramı. İngilizce ve Fransızca'da karşılığı communication olan iletişim kavramının kökeni Latince'de communius yani ortak kelimesidir. İletişim kavramının 4560 kullanımı vardır. Bu kullanımlardan bazıları şunlardır. Düşüncenin değiş tokuşu, anlama, anlatabilme, etkileşim, belirsizliğin azaltılması, aktarım süreci, değişme süreci, bağlantıların kurulma süreci, paylaşım süreci, belleğin uyarılması, yanıt verme, uyaran, etkileme, geçiş süreci, iktidar kaynağı bunlardan bazıları olarak gösterilebilir. Başarılı iletişim insanın kendini ifade edilmesi için zorunludur. İnsan çevresiyle iletişim kurarak yaşar. Her davranışı, konuşması, susması, duruşu ve oturma biçimi insanın kendini ifade etmesidir. İletişim, bilgi üretme, iletme ve algılama sürecidir. İletişim kurmakta asıl amaç, anlaşılabilir mesajların gönderilmesi ve hedefin tutum ve davranışlarında değişiklik yapılmasıdır. İnsan etkinliğinin olduğu her yerde iletişim vardır. İletişim toplumsal yaşamı olanaklı kılar. Bu nedenle toplumsal yaşamın temelidir. Kişi açısından özel amaçları ne olursa olsun temeldeki amacı çevre üzerinde etkin olmak, başkalarında davranış, tutum geliştirmek ve değiştirmektir. İnsan ilişkilerinin vazgeçilmez bir unsuru olan iletişim, örgütsel ve toplumsal faaliyetlerin sürdürülmesi için de zorunludur. Örgütsel unsurlar arasındaki yüksek dayanışma ve koordinasyon, personel arasındaki uyum ve iyi ilişkilerin kurulması ve sürdürülmesi iletişime bağlıdır. İletişim sayesinde kurulacak örgütsel uyum, etkinlik ve etkileşim hem örgütsel etkinliği artırır hem de üretim veya hizmetin sunum sürecini oluşturan unsurlar arasında güçlü bir bağ oluşturur.
Bu nedenle örgütsel iletişim altyapısının geliştirilmesi gerekmektedir. İnsanoğlunun tüm başarısının arkasındaki temel faktör iletişim kurabilme yeteneğidir. Bu yetenek ona soyut düşünebilme, daha ilkel bir yaşamı daha uygar bir yaşama dönüştürebilme olanağını sağlar. İletişim, insanların kendilerini ifade edebilme, kendilerini dinletme ve kabul ettirme faaliyetlerinin sonucunda ortaya çıkar. İletişim kişilerin amaçsız etkileşimleri olmaktan çok bir etki oluşturmaya veya davranış nedeni olmaya dönük olarak mesajın kaynaktan hedefe bilinçli bir şekilde aktarılmasıdır. Yani kısaca semboller yoluyla anlamların iletilmesidir. İletişimin amacını, iletmek istediğimiz mesajı karşımızdaki kişiye amaçladığımız biçimde iletebilmek, istenen tutum değişikliğini sağlamak ve ortak bir anlayış oluşturmaktır. Bir sosyal yapı içinde iletişime ihtiyaç göstermeyen hiçbir iş yoktur. Çünkü iletişim insanların birbirlerini anlamaları için gerekli olan bir köprüdür. Sözü edilen özelliğine dayanarak iletişimi bir kişiden başka bir kişiye mesaj aktarılması olarak görmek mümkündür. Mesajı gönderen kişinin genellikle bir amacı vardır. Gönderilen mesaj doğrultusunda alıcının bir davranışı gerçekleştirmesini bekler. Alıcının göstereceği davranışsa mesajı beklemesine, alma biçimine ve alınma derecesine bağlıdır. İletişim ancak mesajı gönderenin istediği davranışın alıcı tarafından gösterilmesi halinde gerçekleşir. İnsan ister tek başına ister toplumla birlikte yaşasın, amaçlarına iletişim kurarak ulaşabilir. İnsanda iletişim kurma ihtiyacı çevreyi etkileme isteğinden kaynaklanır. Bu nedenle iletişim ister bilgiyi yaymak, ister eğitmek, ister eğlendirmek ya da yalnızca anlatmak için olsun, asıl amaç bilgi verme ve karşındakini etkilemektir. Özellikle örgütsel ve grup iletişiminde birlikte çalışan insanların davranışlarını kontrol etmek ve belli bir amaç doğrultusunda yönlendirmenin vazgeçilmez aracı iletişimdir. Bu yönüyle iletişim sadece bir ileti alışverişi değil, insanın toplumsallaşma sürecinde ortak bir etkinlik biçimidir. İletişim her şeyden önce insanın kendini bir insan olarak gerçekleştirmesi ve sosyal süreçlere girmesi bakımından önemlidir. İletişim sayesinde insanlar zihinlerindeki kavram ve fikirleri açığa vurma, onları paylaşma ve değerlendirme olanağına sahip olurlar. Başkalarını etkileme ve onlardan etkilenme, yararlanma, yararlı olma ve bir başarı gösterme iletişim sayesinde mümkün olur. İnsanlar arasında yaşanan ilişkilerin sürmesi iletişim sayesinde mümkün olur. Kısaca demek gerekirse iletişim, toplumun üyeleri arasında düşüncelerde, değerlerde, davranışlarda ve amaçlarda benzerlik ve uzlaşma olanağını arttırır. Bireylerin, grupların kendi çıkarlarını, hedeflerini ortak bir amaçla bütünleştirerek toplumsal örgütlerin kurulmasında ve gelişmesinde önemli rol oynar. Bir toplumda iletişimin kimler arasında, nasıl ve hangi sonuçlarla nasıl gerçekleştirileceği büyük ölçüde o toplumun toplumsal ve kültürel özellikleri tarafından belirlenir. Üyesi olduğumuz grupların davranış kuralları, yetiştiğimiz çevre, eğitim, Ve öğretim düzeyimiz, yaptığımız iş, üyesi olduğumuz gruplarda iletişim davranışlarımızı etkiler. İletişim, bireylerin kendilerininkinden farklı rolleri, inançları, değerleri, tutum ve davranışlara sahip bireylerle ve gruplarla nasıl ilişki kurulacağının öğrenilmesini de sağlar. İletişimin özellikleri. İletişim en az iki insan arasında kurulabilir. Bireylerden birinin diğerinin bildiği şeyleri bilmesi, değer verdiği şeylere değer vermesi, hissettiklerini hissetmesi ve onunla aynı kararları alması konusunda gösterdiği isteklilikle iletişim başlatılır. Her iletişimde insanlar birbirlerine bir takım anlamlar yükledikleri semboller gönderirler. Bu semboller sözel ya da söz ötesi olarak yüz ifadeleri veya el hareketleri gibi farklı okumaları içerir. İletişimde anlaşmaya zemin hazırlayacak ve anlamayı kolaylaştıracak bazı özellikler bulunmaktadır. Bu özellikler şunlardır. İletişimde ilk dakika yani başlangıç önemlidir. Karşı karşıya gelen iki kişi arasındaki ilk etkileşim, iletişim sürecinin önemli bir belirleyicisidir. Bu etkiyi yaratan faktörler, karşılaşılan kişinin beden dilinden, kullandığı kelimelere ve kişinin taşıdığı bütün aksesuarlardan içinde bulunduğu fiziki ortam nesnelerine kadar geniş bir dağılım gösterir. İşte bütün bu faktörlerin bileşkesi algılayan kişinin değerlerinde bir yer bulur. O çerçeve içinde yorumlanır ve kişiye iletişimin ilk anında bir karar verdirir. Böylece algılayan kişi karşısındaki kişiye zihninde bir etiket yapıştırır. Bu karar olumlu veya olumsuz olabilir. İkincisi, iletişim kişiye karşın değil, kişiyle yapılır. İletişim başka bir kişiyle birlikte yapılandırılan bir süreçtir. İletişim onu oluşturan bireylerden birinin aktif oluşu, diğerinin ise bu eylemi izlemesiyle kurulamaz. Eğer alıcı kişi hazır değilse iletişim yolu tıkanır. Üçüncüsü, iletişim süreci bir bütündür. İletişimi kelimeler, eller, gözler gibi bütünlüğünden soyutlayarak ve süreçteki bir keside bağlayarak değerlendirmeye çalışmak, ayrıca sözsüz iletişim işaretlerini veya sözlü iletişim içeriğini tek tek değerlendirerek sonuçlara varmak bizi yanıltabilir. İletişim sürecini bunların tümü ışığında değerlendirmeye almamız gerekli. İletişim insanlar arası ilişkilerde herkesin mesajları aynı zamanda hem alıp hem verdiği, hem yorumlayıp hem sonuç çıkardığı bir süreç olarak değerlendirebiliriz. Bu ilişkiler ve nitelikleri üç grupta toplayabiliriz. Birincisi, başkalarını tanımak ve güvenmek. Kendini açma, kendinin farkında olma, kendini kabul etme ve kendine güven özelliklerini içermektedir. İkincisi, diğerlerini anlamada kesin, somut, açık olmak. Düşünce ve duyguları kesin biçimde söyleyebilmeyi içermektedir.
Sıcaklık ve insanlardan hoşlanma kişiler arası ilişkilerde önemli özelliklerdendir. Üçüncüsü, diğerlerini etkilemek ve onlara yardım etmek. Yani karşılıklı olarak ilişkide bulunan kişilerin birbirlerini etkilemeleri ve destek vermeleri özelliklerinden oluşur. Başkasının sorunlarına, ilgilerine yardım edici tepki verme, kabul edici, destekleyici iletişim kurma, insanlar yapıcı biçimde kendi çelişkileriyle yüzleştirme, bir başkasının davranışını etkilemek için pekiştireç verme ve model alma bu grubun becerileridir. İnsan hem sahip olduğu potansiyeli geliştirme hem de çevresindeki diğer insanlarla paylaşabilme, uyumlu ve doyumlu ilişkiler içinde olma ihtiyacına sahiptir. Bir kişinin diğerinin duygu, düşünce ve davranışını etkilemesi süreci olarak kabul edilen kişiler arası iletişim, bireyin güvenli, mutlu, üretken gibi özelliklere sahip olabilmesindeki fonksiyonu bakımından da önemi giderek artan kavramlar arasında değerlendirilebilir. Mesleki iletişim becerileri. Her bireyin yaşantı çerçevesi kendine özgüdür ve tektir. Dolayısıyla her bireyin sahip olduğu bilgi, mesleki deneyim ve mesleki kavramlara verdiği anlam da birbirinden farklıdır. İletişimin genel olarak amacı insanlar arasında ve kurumlar arasında olumlu ilişkilerin kurulması ve bu ilişkilerin devamını sağlamaktır. Mesleki ilişkiler bir yandan müşteri diye tabir edilen hedef kitleyle gerçekleşirken diğer yandan da çalışılan kurumun yöneticileri ve çalışma arkadaşlarıyla paylaşılan kişiler arası iletişim yaşantılarına bağlı olarak şekillenmektedir. Mesleki beceriler değerlendirilirken çalışanlarda aranan önemli kriterler altında toplanabilir mesleki bilgi. Görünüş, kişilik, güvenilirlik, etkin iletişim becerisi alt başlıklarında toplanabilir bunlar. Özellikle hedef kitleyle yüz yüze iletişim kurulması gereken mesleklerde etkin bir iletişimin sağlanması için bazı önemli noktalara dikkat etmek gerekmektedir. Bunlardan bazıları şu şekilde sıralanabilir. Kişinin kendini çok iyi tanıması, İçindeki duygu ve düşüncelerini, tutum ve davranışların çok iyi bilmesi, İletişim açısından yanlış gördüğü tutumları kontrol ederek düşünmesi, olumlu özelliklerini geliştirmesi, diğerlerini anlama ve duygularını açıklama becerilerini geliştirebilmesi, iletişim konusunda beceri kazanması gerekmektedir. Bunlara ilave olarak çalışanlar hizmet verdiği toplumda iletişimde bulunduğu insanları olduğu gibi kabul etmeli, yani dile getirdikleri duygu ve düşünceleri onların bakış açısından kavrayabilmelidir. Kendi kararlarını duruma uygun şekilde verebilmelidir. Sorunlara çözüm getirebilmeli, kendini aşan durumlarda bir üst makamdan yardım alabilmelidir. Hizmet verdiği kişiler tarafından anlaşılmama ihtimalinde onlara soru sorma fırsatı verebilmelidir. Takdir etmeyi, takdir alabilmeyi bilmelidir. Kendi doğrularına ters düşen düşünceleri saygıyla karşılayabilmelidir.
Hangi durumda uzman rolü üstlenebileceğini bilmelidir. Eğer karşımızdakiyle iletişim kurarken uzman rolü benimserseniz görüşme tıkanabilir. Hangi durumda karşısındaki kişiyi rahatlatacağını, ona güven vereceğini bilmelidir. İyi bir gözlemci ve dinleyici olmalıdır. İletişim engellerini ve bu engelleri aşma yöntemlerini bilmelidir. Bunun da yolu iletişim engellerinin neler olduğunu bilmek ve bu konuda araştırma yapmaktan geçer. Buraya kadar anlattıklarımızı kısaca sonuçlandırırsak şöyle diyebiliriz. İletişim insanların birbirleriyle anlaşma, bilgi, duygu ve düşüncelerinin paylaşılmasıdır. Kısaca iletişim, kişileri birbirine bağlayan bir süreç, gerçeklerin, hislerin, düşüncelerin karşılıklı alışverişi, çeşitli bilgi ve iletilerin alışverişi, anlama, duyma, duyurma, düşünme ve düşündürme, bilgi alma ve bilgi verme alışverişi, insanların birbirlerini anlayabilmesi için aralarında oluşturdukları duygu, düşünce, bir haber ya da bilgi alışverişi, iki birim arasında birbiriyle ilişkili mesaj alışverişidir. Sosyal ilişkileri geliştirmek ve çatışmaları yönetebilmek için iletişimin önemli olduğunu görmekteyiz. İnsanlar karar vermek, bilgi kazanmak, eğlenmek, haberdar etmek gibi diğer çıktılara ulaşmak için araçsal bir amacı içerir. İki kişinin karşı karşıya geldikleri zaman birbirleriyle iletişim kurmaması hemen hemen mümkün değildir. Karşıdakine hiç yanıt verilmese de bu suskunluk bile kendiliğinden bir mesaj oluşturur. Göz teması kurmak, bakışlarımızı başka yöne çevirmek, hepsi anlamlı bir geri iletimdir. Sözsüz iletişimde kaçınmak söz konusu değildir. Bireyler bunu dikkate alarak hem çevredekilerin neler hissettiğini ve ne düşündüğünü hem de hareketleriyle etrafa ne gibi mesajlar verdiklerini daha çabuk kavrayabilirler. Çok genel anlamıyla iletişimin genel olarak amacı insanlar arasında ve kurumlar arasında olumlu ilişkilerin kurulması ve bu ilişkilerin devamını sağlamaktır. İletişim, var olmak ve yaşamak için beslenmek kadar doğal ve kaçınılmazdır. İletişimin vazgeçilmez dört bileşeni kaynak, hedef, kanal ve mesajdır. İletişim tarzının oluşumunda önemli öğelerdir bunlar. Şimdi de iletişim sürecini ve öğelerini dört ana başlık altında toplayacağız. 1. İletişim öncelikle bir süreçtir. Toplum bilim sözlüğü süreci bir olayın düzenli olarak ve birbirini izleyen değişimlerle gelişmesi, başka bir olaya dönüşmesi olarak tanımlamaktadır. Herhangi bir şeyin ya da olgunun süreç olduğunu veya süreç karakteri taşıdığını söylediğimizde o şeyin tek bir başı ya da tek bir sonu olan belli bir olgular düzeni olmadığını belirtmiş oluruz.
Belli bir süreç içinde bulunan herhangi bir şey durağan bir yapı göstermez. Aksine hareketlidir, etkindir ve sürekli bir değişim içerisinde bulunur. En önemlisi de süreç içinde bulunan öğeler birbirleriyle sürekli ilişki içerisinde olup her bir öğe öteki öğelerin tümünü devamlı olarak etkiler ve sürekli olarak diğer öğelerden etkilenir. İkincisi, iletişim, iletişime katılan kişilerin toplumsal ve kültürel koşullarının yanı sıra kişilik özelliklerini de yansıtır. Bir başka deyişle iletişim, algılama, öğrenme, dürtü, duygu, eğilim, inanç, değer gibi insanın davranışını belirleyen unsurlardan ayrı düşünülemez. Bu nedenle iletişim, belli bir başlangıcı ve sonu bulunmayan, dinamik ve çeşitli unsurlarla etkileşim içinde bulunan karmaşık bir dizi süreçlerin bileşkesi ve bütünü olarak ortaya çıkabilmektedir. Üçüncüsü, iletişim süreci iletiyi aktaran birey, ileti ve iletinin alıcısı bireyden oluşan iki yönlü bir yapıdadır. Ancak insanların bir ileti kaynağı oluşturabilmeleri, bunu diğer bireylerin anlayabileceği simge ve sözcüklerle kurgulamalarına, bir ileti alıcısı olmaları da iletideki simgeleri çözümleyebilmelerine bağlı bulunmaktadır. İletişim gerek aracılar yardımıyla gerekse de bunlar olmaksızın mesajı verenle alıcıyı bilgi yaratmak ve paylaşma alanlarında birbirlerine yaklaştırma süreci olarak tanımlanabilir. Dördüncüsü, iletişim en yalın anlamda duygularını, düşüncelerini, bilgilerini belli simgelerle anlatan gönderici ya da kaynakla bu simgeleri çözümleyip algılayan ve anlayan bir alıcı yani hedef gerektirir. İletişim sürecinde yer alan diğer öğelerse mesaj, kodlama, kod açma, kanal, etkileme ve geri bildirim ve gürültüdür. Şimdi de iletişim sürecinin öğelerine geçiyoruz. Bunlardan birincisi kaynak. Kaynak yani verici iletişimi başlatır. Mesajı iletmek üzere verir. Kaynak kodlama özelliğine sahiptir. İletiler zinciri üretir. Bir insan veya bir makine olabilir. Kaynak bir konuşmada konuşmacıyı, bir tebliğde sunanı, eserde yazarı, şiirde şairi, kitle iletişim sürecinde ise yayının veya mesajın üretimine katkıda bulunan kişiyi veya grubu kapsar. Etkili iletişimle doğrudan ilişkili kavramların, değişkenlerin başında kaynağın özellikleri gelir. Bunlar inanılırlık, hoşa gitme ve beğenmedir. Bunları teker teker inceleyecek olursak, inanılırlık, inanılır niteliklere sahip kaynak ikna sürecini etkileyebilir. Genellikle bilgi kaynağının inanılırlık derecesi arttıkça tutum değiştirme girişimlerinin başarılı olma olasılığı da artacaktır. İnanılırlık özelliği iki bileşenden oluşmaktadır. Bunlar saygınlık ve güvenilirliktir. Saygınlık.
Yüksek saygınlığı olan kaynaktan gelen iletişim daha kolaylıkla kabul edilebilmektedir. Bir deneyle Asch 1952'de değişik kaynaklara atfedilen aynı cümlelerin denekler tarafından farklı biçimde anlaşıldığını göstermiştir. Örneğin kullanılan cümlelerden birisi şöyleydi: Arada bir, biraz baş kaldırma iyi bir şeydir ve fiziki dünyada fırtınalar nasıl gerekliyse politik dünyada da o kadar gereklidir. Bir kısım deneye bu cümlenin Amerika eski cumhurbaşkanlarından Jefferson'a, bir kısım deneye de Lenin'e ait olduğu söylendi. Cümlenin Jefferson'a ait olduğunu düşünen denekler cümleyi fikir özgürlüğüne dayanan bireysel başkaldırma olarak yorumlarken, cümlenin Lenin'e ait olduğunu düşünen denekler Marksist sınıf çatışmasına dayanan toplumsal başkaldırma olarak yorumladılar. Açıkça görüldüğü gibi cümlenin içeriği kaynağına bağlı olarak anlam değiştirmiştir. Uzmanlık, alıcıda değiştirilmesi amaçlanan tutum konusunda bilgi kaynağının ne ölçüde bilgi sahibi olduğuna işaret etmek için kullanılır. Yapılan araştırmalar genellikle uzman bir kişi tarafından verilen bilginin sıradan bir kişi tarafından verilen bilgiye göre daha fazla tutum değişikliği ortaya çıkardığına işaret etmekte. Reklamlarda sık sık uzman görüşlerine yer verilmesinin bilgi kaynağının inanılırlık özelliğini pekiştirdiği söylenebilir. Güvenilirlik. Kaynağın uzmanlığının ötesinde güvenilir de olması hedefi etkileyebilmesi için çok önemlidir. Dinleyici tarafından iletişim kaynağının o iletişimden kişisel bir kazanç sağlamadığı düşünülürse bu durum o iletişimin etkisini artırır. Örneğin bir araştırmada teypten dinlenen ve daha güçlü bir polis kuvvetinin ve mahkemelerde suçlulara karşı daha sert karar alınmasının gerektiğini savunan bir konuşma iki ayrı kaynağa atfedilmiştir. Bu kaynaklardan biri devamlı hapse girip çıkan bir sabıkalı, diğeri ise bir savcıydı. Savcı herhalde sabıkalı ile karşılaştırılınca hem kanunlar konusunda uzmandır hem de daha namuslu ve güvenilir bir kişidir. Dolayısıyla ona atfedildiği zaman iletişimin dinleyicilerde daha fazla tutum değişimi yaratması beklenebilir. Acaba sonuç gerçekten böyle mi olmuştur? Hayır. Sabıkalıya atfedildiği zaman iletişim daha etkili olmuştur. Çünkü güçlü polis kuvveti ve sert kanunlar sabıkalının çıkarına ters düşer. Demek ki bu konuşmadan kişisel bir çıkarı yoktur. Böylece sabıkalı bir art niyette konuşmadığı için saygıdeğer savcıdan daha etkili olabilmektedir. Bu sonucun doğrudan iletişim kaynağına dinleyici tarafından atfedilen amaçla ilgili olduğu ortaya çıkmıştır. Çünkü aynı sabıkalıya polis kuvvetinin azaltılması ve cezaların hafifletilmesi konusunda bir konuşma atfedilince sonuç tam tersi olmuş. Dinleyiciler onun fikrinden hiç etkilenmemişlerdir.
Çünkü burada sabıkalı kendi çıkarı doğrultusunda konuşmuş olarak yorumlanmıştır. Demek ki eğer kaynak çıkarcı bir iletişim yapmazsa, hatta yaptığı iletişim kendi çıkarlarına biraz ters düşerse çok daha güvenilir ve etkili olabilmektedir. Diğer bir özellik de hoşa gitme, beğenme. İletişim kaynağının sevilen, hoş bir kimse olması da kendi başına önemli bir etken olarak belirtilmektedir. Öyle ki bu propagandacının bizi etkilemeye uğraştığı açıkça belli olduğu halde sevdiğimiz, beğendiğimiz bir kimse olduğu için sanki bu etkiyi severek kabul etmekte, hatta belki de onu memnun etmek ister gibi davranabilmekteyiz. Bunu gösteren bir araştırma Millis ve Aronson tarafından yapılmıştır. Bu deneyde güzel, çekici bir kadın bir grup erkek dinleyiciye bir konu hakkında konuşmuş ve sırf güzel olduğu için o konuda dinleyicileri etkileyebilmiştir. Üstelik dinleyicileri ikna etmek istediğini açıkça söylediği zaman daha da etkili olmuştur. Şimdi televizyon reklamlarında güzel kızların, sevilen sporcuların, sinema yıldızlarının izleyiciyi açıkça ikna etmeye çalıştıkları halde ya da bundan dolayı nasıl başarılı olabildiklerini daha iyi anlayabiliriz. Ayrıca sevilen, beğenilen iletişim kaynağı izleyici yani dinleyici için aynı zamanda taklit edilebilecek ya da özdeşleştirilebilecek bir kişi olarak belirebilir. Örneğin güzel bir sinema yıldızının bir sabun reklamını seyreden 16 yaşındaki Ayşe o yıldıza benzeyebilmek ya da onunla özdeşleşebilmek için o sabunu kullanmaya başlayabilir. Bu nedenle iletişim kaynağının hedef için cazibesi, iletişimin etkinliğini artıran etkenlerden biridir. Bütün bu bulgular bize bir iletişimin etkili olabilmesinde iletişim kaynağının rolünün, yani propagandayı kimin ne maksatla yaptığının ne kadar önemli olduğunu göstermektedir.